Aa, yolda aslanlar var. Aa, bir aslan bir de kaplan. Hii, ne yapacağım ben? Ömer'in odasına hoş geldiniz. Ömer'in burada çok güzel bir şeylerden yaptığımız yolu var. Değil mi Ömer? Neydi o? Bant. Yol bantları var ya, yol bandından yaptığımız yolu var ama şu an onun üstünde at var. Ömer, yola at gelmiş. Aslan da var orada. Aslan mı görüyorum ben? Yola aslan gelmiş. Resmen hayvanat bahçesi gibi olmuş. Aa, yanına da park yapmışlar. Aa, galiba bunlar çekelim de bir oyun oynayalım şurada Ömer ya. Olur mu ya? Çektim bunu. Evet. Görüyorsunuz yol ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Hadi Ömer gel, yardım et.
Sen
Oh, aslan var orada. Aslan, bir de kaplan var. Ben korkuyorum. Ömer, senin arkadaşın mı onlar? Ben bilemedim.
araba.
Tamam, ben araba olayım, jip. Evet, ben araba olacakmışım. Ben bu araba olacağım. Hot Wheels'in bu canavar arabalarından olacağım ben. Evet. Nereye doğru gidiyorum? Aa, yolda aslanlar var. Aa, bir aslan bir de kaplan. Hii, ne yapacağım ben? Ömer neredesin? Yardım et.
Yardım sağ.
Yardım. Yardım.
Yardım sağ.
Aslan geliyor üstüme doğru. Aslan üstüme doğru geliyor. Korkuyorum. Geri kaç, geri vites, geri vites, geri vites, geri. Hayır, hayır. Aa, aa, ne yapıyorsun? Oo, çekildiler.
Şimdi sen bunları oyna.
Evet, aslanla kaplan yine yolda bekliyorlar. Bu sefer bakalım araba gelecek mi? Oo, Hot Wheels Jeep'i geliyor karşıdan. Evet, Hot Wheels Jeep'i geliyor. Bu şoför Ömer mi bu? Evet. Oo, Hot Wheels Jeep'i kaplanı ezdi geçti. Hayır, kaplana böyle zarar verdi. Bir de aslan var burada. Aslana ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın aslana? Aa, aslan da yıktı geçti ya bu çocuk. Oo, canavar araba dedikleri bu olsa gerek. Ne yaptın? Hayvanlara da zarar verdin.
Şimdi sen. Hayır sen de.
Bende mi? Ama sen ezip geçiyorsun bendeki hayvanları.
Şunları aç. Şunları aç.
Oo, burası hayvan bahçesi gibi oldu o zaman. Bütün hayvanlar var.
Yeneceksin beni.
Evet. Kaplan. İlk önce aslan saldır. Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yaptın, bütün hayvanları alt üst ettin ya. Of. Bütün hayvanlar alt üst oldu. Yol tertemiz oldu artık.
Şimdi sen.
Rahatlıkla gidebilirsin.
Şimdi ben de.
Şimdi bende mi?
Evet.
Şimdi ben mi geleceğim?
Ama ben korkarım hayvanlardan. Ben gelemem senin gibi.
Yes.
Gelemem. Şimdi yoldan gelirken şöyle sağa döneyim dedim. Aa, karşıma aslan ve kaplan çıktı. Kaç geri, kaç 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 kaç. Başka yoldan giderim ben de. Ben de şuradan giderim. Burada da, aa, burada da kaplan çıktı. Arkama da aslan geldi. Ben ne yapacağım şimdi? Yardım. Yardım edin. <laughs>
Şeyi de tek.
Fil mi? Fil de mi? Bir de fil. Fil de gelsin o zaman. Fil de gel bakalım.
Siyah
Fil bana yardım etsin. Fil bana nasıl yardım edecek? Aslanını, kaplan nasıl kovacak? Ne yapabilirim?
hortumu var.
Hortumu yeter mi sence?
Evet.
Allah Allah. Ben ne yapabilirim şimdi ya? Durun bakayım. Fil hadi bana yardım et. Ben kaplanın üstüne doğru süreyim, onu korkutayım. Sen de, sen de kaplana, aslana doğru git. Kaç kaçın araba, kaçın arabayı kaçırdım. Kaçırdım arabayı, kaçıramadım.
Sen de.
<laughs>
Sen de. Sen de.
Tamam. Bu sefer çok güçlü aslanım ve kaplanım var elimde. Canavar arabaya karşı. Bu sefer beni yenemeyeceksin. Ha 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 ha. Bunlar uçan aslan ve kaplan. Evet, yenemeyeceksin beni, yenemeyeceksin. Ne yapıyorsun ya? Canavar araba ne yapıyorsun? Aa, gene yendi. Gene yendi ya. Bu çocuk ne kadar güçlüymüş ya.
Şu arabada.
Ne yaptık biz ya?
Şu arabada şimdi.
O arabayla nasıl, ne olacak Ömer?
Savaş bende.
<laughs> Ben de o zaman şu büyük kamyonu alayım. Ne dersin? Hı? Geri git bakayım bir. Geri git birazcık.
Aydın kamyona
<gasps>
atlayın.
Aa, bir Hot Wheels jipi daha çıktı.
Şu da benim.
Ben ne yapacağım?
Şuna bakmaya var. Kalmaya. Korktum. Mesela vereyim. Hadi.
<laughs>
Baba sen olmadı.
Tamam, ben de oynuyorum.
Sen ona cevap vereyim.
Evet. Hayvanlara zarar vermeseniz çok iyi olur aslında ama onlar da senin yolunu kapatıyor değil mi? Kaplan! Kontrol et bakalım canavar arabalar ne yapıyor? Bize doğru geliyorlar. Kaç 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 kaç. Geliyorlar geliyorlar.
Taş var. Taş var.
Aslan bir de sen kontrol et ne yapıyorlar? Oo, evet. Galiba yarışacaklar. Yarış izleyelim. İkisi yarışacaklar. Tamam. Biz şuraya kenar çekilelim. Şuradan izleyelim hadi.
Hayvanlar gelin. Biz buradan izleyelim sizinle. Galiba büyük bir yarış olacak. Evet, yarış başlıyor. Aa, ne yaptın? Hayvanları çarptın gene Ömer. Yazık oldu.
Baba.
Arkadaşlar görüşürüz. Biz oyun oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi köpek balığı gelecekmiş bakın.